Biri cemiyet, diğeri sanat dünyasının önde gelen ünlü isimleri. Hakan Sabancı ile Hande Erçel aşkı, dokuz ay önce başladı. Kerem Bürsin'den ayrıldıktan sonra adı Kaan Yıldırım ile aşk dedikodularına karışan, aradığı mutluluğu meslektaşında da bulamayan Hande Erçel, şu sıralar güzel giden ilişkisinin keyfini sürüyor. Sevgilisiyle ülke ülke gezen güzel oyuncu, yeni dizisinin çekimlerine de katılıyor. Günaydın'ın haberine göre çift, daha bir yıl dolmadan Paris, Finlandiya, Danimarka, Milano, Floransa, Cannes, Portofino, Yunan adaları ve New York'a gitti. Lüks otellerde kalan çift, iddiaya göre tatillerine tam tamına otuz milyon Türk lirası harcadı. dokuz aylık aşk tatilinin maliyetine dair yazar Bülent Cankurt, köşesinde şu ifadeleri kullandı: Dün gittiğim restoranda, arka masamda oturanların, Hande Erçel'in New York'ta kışlık gardırobunu düzdüğü, faturayı da Hakan Sabancı'nın ödediği haberimi konuştuklarını duyunca kulak kesildim. Benim haberimle birlikte, aşıkların basına yansıyan tatillerini sıralayıp, Hakan Sabancı bu tatiller için en az otuz milyon lira harcamıştır dediler.